Merhaba arkadaşlar, ben ElmaGaming TR'den Sezer. ElmaGaming TR'nin bir başka bölümüne daha hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu bölümümüzde Barış'la beraber kendi serverımızda eğlenceye devam ediyoruz. Bu bölümümüz 3. bölümümüz. Barış'la beraber kendi serverımızda yine bir şeyler yapacağız. Gördüğünüz gibi Barış'la benim skinlerimiz. Bu benim, bu Barış. Bu skinler için de bayağı uğraştık gerçekten. İşte böyle yaptık. Bu bölümde Barış'la beraber yine kendi serverımızda bir şeyler yapacağız. Bakalım neler yapacağız. Barış, hadi başlayalım. İlk önce ne yapacağız? Hadi başlayalım. Barış ok atıp duruyor bu oyuna. Okla uğraşıyor. Ne yapacağız şimdi? Arkadaşlar şöyle ben size bir camimizi göstereyim. Şöyle bir cami yaptık. Tabi daha inşaat ama tabi öyle yani işte hemen öyle bir şey. Barış arenayı tanıtalım diyor. Arena şurada. Hemen arenaya doğru gideyim ben. Evet, Barış da orada. Evet arkadaşlar, arenamız bu. Burada Barış'la beraber kapışmalar yapıyoruz. Böyle. Yani ben mavi takım oluyorum. Barış işte kırmızı takım. Beraber ilk başta Survivor modda kapışıyoruz. Yani işte anlatamadım ama şu sandıktan bir şey almaya çalışıyoruz. İşte zırh falan var burada. Tamam, anlatıyorum ben kurallarını Barış. İşte başladığımızda buradan zırh almaya çalışıyoruz. Tabii bunları alırken Barış'la biraz vuruşuyoruz, kavga ediyoruz falan. Buradan zırh alıyoruz. Tekrar kendi bölgemize dönüyoruz. Onları giyip sonra Barış'la savaşıyoruz işte burada. Karşılıklı dövüş olarak. Tabii ki de Survivor modda kazanan kazanıyor işte. Kaybeden kaybediyor. Öyle bir şey. Buraya yani dövüşüyoruz. Öyle bir şey. Tamam, tanıttım. Arenamız da böyle. Bu kadar. Bunu yapmak için fazla uğraşmadık. Yani uğraştık da öyle bir şey. Yani çok fazla uğraşmadık. Boş verin şimdi. Skinlerimiz oradan bize bakıyor. Çok güzel. Bugün kaleye devam edelim. Tamam. Arkadaşlar bugün kalemizi yapalım. Kalemiz kaç bölümdür yapım aşamasında, inşaat inşaat deyip duruyorduk. Fakat biz biraz kaleyi yapmıştık önceden. Yani daha yeni yaptık da biraz tamamladık biz. Dün mü bu sabah mı ne herhalde biraz yaptık.
Şimdi bunun devamını getirelim bu videoda. Böyle yaptık arkadaşlar. Evet, kalemiz böyle. Şimdi bugün şu duvarı kapatalım. Buraya bir kapı yapalım Barış'la beraber. Kapımızı da yaptıktan sonra artık duruma göre bakarız, devam ederiz. Hadi gel. Şu anda pek meşhur sayılmayız ama siz isterseniz yapı kapışmaları, parkur map oynuyoruz ve benzeri öyle seriler çekebiliriz. Evet arkadaşlar, Barış'ın da dediği gibi ilerleyen bölümlerde yeni seriler çekmeye başlayabiliriz. Yani yapı kapışmaları, işte server tanıtmaları falan. Ne diyor Barış? Parkur map oynuyoruz falan, yani ilerleyen zamanlarda öyle bir serilerimiz gelebilir. Şu anlık bu serilere devam ediyoruz. Evet, ben Barış yokken yaptım bu duvarları. Şu an ilk defa göre şaşırdı. Tek başıma yani. Şu duvarı Barış yaptı. Şu duvarı ben, şu duvarı Barış yokken ben tek başıma yaptım. Daha yarım aslında, daha bu tarafı yapılacak. Ben yapmaya başlıyorum. Öncelikle taş tuğla alalım. Taş tuğlamızı hemen şöyle yapmaya başlayayım. <laughs> Neyi diyor ya? Neyi olacak? Kaleyi. Şöyle yapayım ben duvarlarına. Barış sen ne yapacaksın? Barış nerede? Evet, yine gördüğünüz gibi bir şey yapmıyor, öyle seyrediyor. Evet, Barış'ın da dediği gibi gördüğünüz gibi sol alt köşeden yazdı. Dediği gibi yani yakında modern mimari yapıları da çekebiliriz. Yakında dediğim yani bir iki hafta içinde ya da bir iki hafta sonra Barış mikrofon alacak. Barış'ın da mikrofonu olacak. Beraber video çekeceğiz. Umarım inşallah ya hafta ya da bir hafta. İnşallah olacak. Siz takipte kalın arkadaşlar. Bizi her zaman takip edin. Barış'la videolar çekeceğiz. İşte yapı kapışmaları falan çekebiliriz. İlerleyen zamanlarda daha güzel olacak. Elma Gaming TR'yi büyütüyoruz. Daha da gelişiyoruz arkadaşlar. Gün geçtikçe meşhur olmaya başlıyoruz. Size bize abone olun. Katılın bize. Barış yine ok atıp duruyor. Ok atma. Tembellik yapma. İşine başla. Ok atma. Tembellik yapma. İşine başla. Tekerleme gibi oldu valla. Harbi tekerleme gibi oldu valla. Ha. Barış. Yani tembel diyorum.
Tembel diyorum. Sonra Barış kızıyor. Diyorum ya herhalde tembel değil, ben haksız yere tembel dedim. Ama gerçekten haksız değilim yani, haklıyım. Şuna bakın arkadaşlar, iş yapmıyor. Gördüğünüz gibi hiç. Ben ona bakmadığım zaman ok atıyor. Bak baktığında iş yapıyor. Bakmadığım zaman tembellik yapıyor. Bayağı uzun sürecek bu duvarlar. Ama tamamlanınca mükemmel bir kale olacak diye düşünüyorum ben. Sanırım herhalde öyle olur. <clears throat> Bir önceki bölümde ev yapmaya kalkışmıştık. Beğenmemişti Barış evimizi ve daha videodan sonra yıktı. Yani hiç acımadan yıktı. O kadar uğraştık ama yıktı. Her neyse. Sonra ben de işte Barış çıktı oyundan. Ben bu kalenin bir duvarını yaptım. Bak gördüğünüz gibi yine duruyor. Yapmıyor. Yapsana işini. Yapmıyor ki işte. Hep böyle ok atar, oyun oynar. Yani ben de hep böyle Barış'tan şikayetçi oluyorum. Yani benim de hep iyi yönüm yok. Benim de yani hep iyi yönüm var diye sayılmaz. Yani benim Barış da beni eleştirebilir. Yani ben hep Barış'ı eleştiriyorum ya, ben de onun kadar yani tembelim. Yani bazı ara sıra ben de tembel oluyorum yani. Bazen işte video çekmek istemiyorum. Yok canım sıkılıyor. İşte üşeniyorum video çekmeye falan. Barış'ın zoruyla çekiyoruz bazen. Bazen ben istiyorum. Zaten Barış her zaman istiyor video çekmek. Benim istemediğim zamanlar oluyor. O da bir mikrofon alsa. O da bir mikrofon alsa yani yakında o da başlayacak. Yani arkadaşlar o bir mikrofon alsın. Her gün video yükler yani, merak etmeyin. Yani artık bundan sonra Barış mikrofon aldıktan sonra yani ElmaGamingTR'de hep Barış'ı izleyebilirsiniz yani. Ben belki çekmem yani. Yani Barış'la beraber çekeriz ama ayrı şehirlerde yaşadığımız için. Ama belki seneye aynı şehirlerde yaşayacağız ki inşallah öyle bir şey olur. Birlikte video çekeriz inşallah. Ya da ben çekmediğim zamanlar ElmaGamingTR'de Barış'ı izleyebilirsiniz. Mikrofonu aldığı zaman o yeni seriler çeker. Ben çekerim. Birlikte çekeriz. Yani bayağı ilerleriz biz. Elma Gaming TR'nin açılalı bir ay oldu. Bir aya geçti. Bir ay içinde bayağı video yükledik. Sanırım 20, 25, 26 tane videomuz var şu an. Yani bir ayda 30 videoya yakın video çektik. Yani ortalama her gün video yükledik. Başlarda fazla yükleyemiyorduk. Yani yüklemiyorduk. Çünkü mikrofon olayımız yoktu. Daha sonradan sesli video çekmeye başladık.
Artık sesli video çekiyoruz. Daha da ilerleteceğiz tabii ki de. Barış da bir mikrofon alınca daha da güzel videolar çekeceğiz. Siz de bize abone olun. Bizi takip edin. Facebook'ta, YouTube'da. Facebook'ta da sayfamız var. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Videolarımızı beğenip yorum atıp like atabilirsiniz. Barış yine ok atıyor ya. Aha. Vay çakal. Ben konuşurken neler neler kurmuş. Şuna bakın, otomatik ok atıyor. Vay çakal. Vay çakal, neler kurdun sen. Vay, bak bakalım, ben senden daha fazla yapıyorum. Baksana da neler neler yapmış çakal. Kurmuş düzeneyi. Basit kızıltaş yapısı. Hem de ne basit ne basit. At bakalım. Aa, ok bitti ha. Oh olsun, ok bitsin. Ya hadi bir şeyler yapalım ya. Bir şeyler yapalım. Hadi yap yap. Ay. Tamam, şöyle güzelce duvarlarımızı yapalım. Kalemizi bitirelim. Aha bana ok geldi. 37 tane ok var. Nereden geldiyse o oklar. Herhalde Barış'ın düşürdüklerinden mi aldım, ne yaptım?
Merhaba arkadaşlar, ben Elma TR'den.
Tamam, bu duvar bitti. Za işte ast ast ast. Şimdi ne yapacağız? Şu duvarı mı yapalım? Kalenin kapısı. Kalenin kapısı. Şurada şöyle kocaman bir kapı. Onu bana bırak. Güzel, görkemli bir kapı yap. Tamam, kapıyı bana bırak dedi. Bakalım ne yapacak. Ama daha bir duvar var, onu yapmamız lazım. Hangi duvara yapayım? Burası kapı. Burası olacak ya. Burası, burası, burası. Burası mı? Burası, burası. Burası kocaman kapı olacak. Burası kocaman kapı olacak. Böyle büyük bir kapı.
Ya anlamadı Barış. Burası görkemli kapı olacak. Olacak değil, burası olacak. Ha, burası işte. Şu an sayıyor galiba taşları. Kaç taş varmış ki? Koyun moyun. Aa işte önceki ev şuradaydı. Bir önceki bölümde yaptığımız hemen şuradaydı. Yıktı işte, bak gördüğünüz gibi. Evden kalıntılar. Yıktı, yok etti, gitti. Kafayı yapmaya başlıyor. Bir şeyler hesapladı bu. Benim kale, benim yaptığım kale vardı ya, onun kapısı nasıldı? Ben de arkadaşlar tek başıma önceden bir kapı yapmış, ay kale yapmıştım tek başıma. O kale gibi yap diyorum ben de. Onda güzel bir kapısı falan vardı. Barış görmüştü onu. Onun gibi yap dedim şu an. Onun gibi yapmaya çalışacak. Nasıl yapacak? Oha, ben eski kaleler olur ya, onun gibi bir şey yapacaktım. İyi, tamam bakalım. Barış yine kendi aklına göre bir şeyler yapıyor ama. Nasıl bir şey yapacak? Küçücük bir kapı mı yapacak yoksa? Koskoca kaleye küçücük bir kapı olmaz. Oha, bu ne? Oo, Barış'ın aklında güzel fikirler var sanırım. Oo, böyle bir şey mi? Olabilir. Olabilir yani. Güzel bir kapıya benziyor. Şu an. İyi iyi. Ortada mı yani? Bir bakayım, sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bir de şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tam ortada. Tamam, böyle olsun, tamam. Böyle olsun. Tamam, güzel. Mükemmel oluyor Barış. Helal sana be ya.
O kadar güzel güzel dedik. Yani böyle şey dedik, tembel membel ama gerçekten çalışkan ya. Şuna bakın, güzel yaptı. Sen duvarı tamam. Ben duvar yaparım. Sorun değil yani benim için duvar. Her zaman duvar yaparım yani. Her zaman duvar yaparım. Bana yeter ki yap deyin. Şöyle tam burada. Tamam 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 tamam. Kızma. Bana da tembellik yapma dedi. Yine lag yapmaya başlıyor bu server. Öf. Lanet olası pis laglı server. Veda etme vakti yaklaşıyor sanırım artık. Yine bayağı bir uzun video yaptık. Veda vakti yaklaşıyor. Hazır ol. Bakalım vedaya kadar neler yapacağız. Umarım bir şeyler yaparız ya. Fazla bir şey yapamadık sanki bu bölümde ama. Şu duvarı yaptık. Kapı şeyi. Yine yapmadık desek yalan olur. Ne? Benim de kakam gelmişti zaten. Pis. Mikrop de kakası gelmiş ya. Tamam. Daha veda etmiyoruz ama. Tut biraz. Şuna bak arkadaşlar, bir de utanmadan gelmiş kakam geldi diyor ya. Bir de kakam gelmiş <laughs> diyor, Allah'ım ya. Barış böyle komedidir. Her zaman komedi. Sadece videoda demez böyle şeyler. Normal biz işte oynarken tövbe ya şaka yaptık, bok etme. İşte böyle devam ediyoruz.
Anne bak abimin boynu bir oldu babamın.
Barış neler yapmış? Duvarı yapıyor. Ben de şu duvarı yapayım. Hadi bitmek üzere, hadi hadi. Tamam bitti mi? Yok hayır ya, bitmemiş. Tamam bitti. Burası bitti. Hadi bakalım. Birazdan veda ediyoruz. Nereye kapatayım? Vay güzel olmuş.
Tamam, burayı kapat dedi. Hay Allah'ım, veda diyorum, yok çişim geldi, kakam geldi. İyi tamam hadi. Şurayı tamamlayalım, veda edeceğiz. Hadi veda. Haydi veda. Evet arkadaşlar. Düzgün yap diyor. Yamuk mu sanki ya? Ha bu mu? Bu ne ya? Aa, böyle bir şey. Neyse tamam ya, düzgün yaparım sonra. Bir heykel yapacaktım, tövbe ya, bozduracak ağzımı. İyi boz. Neyse tamam. Hadi veda. Sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar. <coughs> Söylediğim gibi Elma Gaming TR'yi Facebook adresinden ve YouTube adresinden takip edebilirsiniz arkadaşlar. Barış yine bir işler peşinde. Tamam, o yapsın işini. Ben de bu arada veda edeyim. Arkadaşlar, Barış'la beraber bir sonraki server eğlence bölümünde, yani bir sonraki serverla beraber Barış'ta bizim serverımızda öyle işte serverımızda görüşmek üzere bir sonraki bölümümüzde. Sadece ben veda ediyorum. Barış da veda etsin. Hadi sen de veda et. Sadece ben mi veda edeceğim ya? Hala devam ediyor. Veda etmiyor ya. Veda et hadi. Sadece ben mi? Aa, bu ne be? Ne yapıyor bu buraya? Bir şeyler karıştırıyor. Dur bakalım. Veda. Veda edecek şimdi Barış da. Ben de şurada veda edeyim. Kalemizde veda edelim. Şu an yazıyor galiba. Heh, geldi. Bir dahaki bölümde heykelimizi yapmak üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, ben de ediyorum veda. Arkadaşlar Elma Gaming TR'yi Facebook adresinden ve YouTube adresinden takip edebilirsiniz. Bir sonraki bölümde Barış'la beraber görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.